Sevgili gençler, kimlik ve kişiliğimizi anlatmak için ben huzurunuza geldim. Öyle düşünmüştüm kafamdan ama buna giriş için şunu söyleyeceğim. İnsan kendisini tanımak için önce bir içinde bulunduğu toplumu, içinde yaşadığı tabiatı da tanıması lazım. Ne kadar şanslı olduğunuzu bilirseniz yaşadığınız hayatın da hakkını vermek için o kadar çok çabalarsınız, boş yaşamazsınız. Boşu boşuna dünyada bir yer işgal etmezsiniz. Şimdi ne anlatmak istiyorum? Önce biz kimiz? Biz insanız. Arkadaşlar, en üst, en geniş kimliğimiz insan olmak kimliği. Allah bizi binlerce, milyonlarca ihtimal içinden seçti. Rahman ve Rahim olan Allah, bizi bizden daha fazla seven Allah, bize yaratılışın en güzel nimetlerini sunan Allah, en güzel ve birinci nimet olarak ne sundu? İnsan olmak şerefini bahşetti. Şimdi sevgili kızlarım, canoğullar, ne anladık biz bundan? Demek ki bizi belirleyen içimiz. İçimizi belirleyen sevgi, şefkat, merhamet. Peki onu nasıl elde edeceğiz? Bizim kültürümüz Avrupa'yla hiç ilgisi olmayan bir kültür. Şükür ki vererek alma kültürü. Verdiğimiz bizim. Şimdi buradaki bir bardak suyu, bir baktım ki orada Ayşe kızım yutkunup duruyor, ya susamış deyip gel kızım buraya al iç afiyetle desem versem, bu su benim mi oldu acaba Ayşe'nin mi? Verdiğim zaman asıl benim oldu. Hem de nasıl benim oldu? Ebediyen benim oldu. Cennet yatırımı olarak benim oldu. Ama aman kim ne susarsa sussun, Ayşe'den bana ne, Ahmet'ten bana ne deyip kendi susuzluğumla uğraşırsam su benim oldu ama geçici olarak benim oldu. Bir damak lezzeti, bir enerji, sonlu ve sınırlı, sonra geçti gitti bitti. Ama verebildiğiniz hep sizin, daima sizin, Allah katında büyük sevap kazandıracak şekilde ahiret yatırımı olarak sizin. İşte bizim kültürümüzde bu var. Vererek alma kültürü. Onun için Peygamberimiz buyuruyor ki yüzünüzdeki tebessüm bile bir vermektir ya, o da ibadettir. Eğer fakire verecek sadaka paranız yoksa güler yüzünüzü, gülen yüzünüzü gösterin. Diliniz tatlı konuşsun, sevap kazanın. Tebessüm sadakadır. Bunu söyleyen başka bir inanç var mı yeryüzünde? Hep almaya odaklanmışlar. Hep çalmaya odaklanmışlar. Hep kendisinin olmaya, kendisi için biriktirmeye odaklanmışlar. Onun için insanlıktan uzaklaşmışlar.
Okulumuza Vehbi Vakkasoğlu'nun gelmesi çok iyi oldu.
E, o Akşemsettin İmam Hatip Ortaokulu olarak çok sevindik. E, onun e, anlattıklarından çok şeyler öğrendik. E, müdürümüzün de buna katkısı olduğu için çok teşekkür ediyorum.
Ilıca Çok Programlı Anadolu Lisesi'ne e, Vehbi Vakkasoğlu geldiği için buradan on iki Şubat Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Ee, Bugün okulumuz okulumuz Ilıca Çok Programlı Anadolu Lisesi'ne Vehmi Vakkasoğlu geldi. Bize e, kendi yazar hakkında bilgiler verdiği için kendisine çok teşekkür ediyoruz buradan.
Vehbi Vakkasoğlu bugün bizim huzurumuza çıktılar. Teşekkür ederiz kendine. on iki Şubat Belediyesi'ne bize gelip bize kendi e, öğütlerini vererek, bizi bilgilendirerek kendine çok teşekkür ederiz. İlgiyle zaten takip ediyoruz. Kitaplarını da okumaya da devam ediyoruz.
Okulumuzu şereflendiren Vehbi Vakkasoğlu'na çok teşekkür ederiz ve ayrıca on iki Şubat Belediyesi'ne de çok teşekkür ederiz bize böyle bir imkan sunduğu için.
Hanifi Mahçiçek Baş Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz böyle bir imkan sağladığı için. Aynı zamanda Vehbi Vakkasoğlu'na da, yazarımıza da çok teşekkür ederiz. Bize geldi, onurlandırdı, şereflendirdi. İyi ki geldi, hoş geldi.